Merhabalar, Gezgin Nilüfer Öğretmen olarak harika bir yere geldim yine. Neredeyim? Mustafa'nın bahçesindeyim. Mustafa kimdi? Hani bizim bütün bahçemize o güllerin esrarı <laughs> diyeyim, güllerin bakımını yapan, o hale getiren ve bütün bahçemizi bakan, yani Gezgin Nilüfer Öğretmen'in bahçesine bakan. Evet. Şimdi de onun kendi bahçesi. Bu bahçeyi de 4-5 sene önce yaptı biliyorum. Sağ olsun dedi. Geçen sene çok istemiştim ama pandemi dönemine denk geldi. Olmadı. Şimdi onun bahçesine doğru gidiyoruz. Bakın burada Mustafa, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Koruklar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet, merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ne haberler yani?
İyiyiz Allah'a şükür. Nasılsınız?
Şeyde iyiyiz vallahi, işte bahçemize geldik, şöyle öpüşmüyoruz şöyle.
Evet efendim.
<laughs> Annemi daha önce bırakmıştım, teyze de var aynı şekilde burada.
Hı.
Biz ilk önce bir bahçeyi dolaşalım, sonra çaya gelelim.
Tamam, tamam.
Şöyle çantamı, evet, Mustafa ile beraber bahçesini dolaşacağız.
Tamam bakalım.
Ben de arkadaşlar ne yapayım?
Üstüne benim üstüne pek çekecek.
Ne yapayım? Şöyle yine hani çamurlar battım çıktım ya, yani bir şey yapayım. Ayakkabılarımı atayım aynı şekilde. Tamam mı? Ayakkabılar şöyle.
Terlik, terlik.
Evet, çaydanlıkta da çay demleniyor. Onlar içmişler ama ben de aynı şekilde şöyle içeceğim.
Al. Bunu giy, diken var, ele batar.
Şuraya. Ne? Hayır, giymeyeceğim. Ya nerede diken var?
Ama diken var. Bahçede.
Öyle mi?
Evet, onu yürüyemezsin.
Olabilir mi?
Hı.
Vallahi ben de terlik getirmişim daha önce.
Bak. Bunu giy, bunu giy.
Şuradaki terliklerimi şey yapayım, giyeyim. Kendi terliklerim de var ya. Yani şeyde pembe. Onları alayım. Hayır hayır. Evet. Tık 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 terlikler. Diken batarsa. <laughs> Ya ben toprağa basmak istiyorum yani.
Ama diken var ama.
Ha? Sen olmayan yeri göster. Evet arkadaşlar, domatesler. Bu domatesleri yemiştik biz daha önce. Oh, domates kokusu vallahi mis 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 mis. Oh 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 oh. Bunlar pırasa, pırasa gördüğünüz gibi. O tarafa gelelim. Mustafa gelmeden önce bakın buraya da güller dikmiş Mustafa. 2 dakika Mustafa, şöyle şuraya. Gelebilecek misin? Teyze de. Çamura batıyorum ya, çok hoşuma gidiyor vallahi <laughs> çamura batınca. Daha önceki de bataklıklara inat açan nilüferlerin canlılığı ve tazeliği videomu izleyin. Bu ceviz ağacı, kırabiliriz onu. Şöyle karşıdan görünümü, soğanlar, güller aynı şekilde. Bir de o tarafa geleceğim ama gelmeden önce kabak var arkadaşlar. Kabak.
Şöyle. Kabaklar. Bu kabak mı? Acur mu? Hayır ya, acur. Bunu kopartayım mı? Vallahi Mustafa kızmaz herhalde. Kopartıyorum arkadaşlar. Acur. <laughs> Yıkamadan falan yiyeyim mi yani? <laughs> Su ilaçlıdır herhalde diye düşünüyorum. Domatesler sıra boyunca. Şunları görüyor musunuz şunları? Ağaçlar müzik dinliyor diyeceğim CD'ler <laughs> ama değil. Toprak hepsi aslında şey olsa valla vitamin almak istiyorum. Aslında giymek istemiyorum yani açıkçası. Neyse şuradan daha kestirme, hem kameramanımı zorlamayayım. Şöyle gideceğim. Cevizi de kararlar bunun içi şimdi sümüktür herhalde. Sümük şeyde diye düşünüyorum. Aha. Evet Mustafa, bunlar ne?
Börülce.
Börülce. Bahçelerde börülce oynar gelin görümce. <laughs> Bu yörenin türküsüdür arkadaşlar bu. Bahçelerde börülce oynar gelin görümce. Şunlar bostan, bunlar karpuz. Bunlar karpuz bakın ama daha karpuz yok. Şunlar yok mu karpuz?
He,
Karpuzu yok yani üzerinde şu an. Değil mi? Karpuzu yok. Tamam. Aha. Karpuzu yok. Ne zaman olacak?
yeni olan yer de var.
Var mı? Nerede? Aa, ay canım benim. Şuna bak ya. Şuna bak, şuna bak. Karpuz, karpuz. Ya bu karpuzlar böyle oluyor arkadaşlar. İşte emek, emek. Bu toprak kuru olunca ayağımı acıttı. Keşke hep yaş olsaydı. Giymeyecektim kendimi falan. Mustafa da bu sırada hem bahçeye bakıyor. Bu ne? Hünnap biliyorsun çok çok faydalı bu hünnap ağacı şurada. Şurada da onu çekmedik yer sürerken şu geriye alabilir misin? Kuş üzümü. Böğürtlen, böğürtlen. Bizde buna kır üzümü falan da derler. Hatta benim çocukluğumda vardı bu. Şöyle yani. Kırmızısı da var. Kırmızısız olmaz değil mi? 3 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Şöyle. O gök ama biraz ermişine. Ermişler bunlar yani. Bunları valla yıkamadan yiyebilir miyim? Ay, yiyorum. Acırı. Şimdi acır ilaçlı mı? İlaçlı mı? Yok. Doğal. Her şey doğal. Doğal.
Arkadaşlar ha, hünnap bu. Hünnap buymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hünnap.
Üzüm. Muz
Üzüm. Muşmula. Bu da çok faydalı koronaya karşı.
Öyle.
Özellikle evet korona döneminde. Şey yapmadın mı? Cennet elması.
Var ileride.
İleride cennet elması da var. Süper.
Var.
Kaç senede oldu bu? 5 sene. Bu bahçe zaten 5 senelik değil mi? Mustafa'cığım sağ olsun. Zaten bizim bahçemize kendi bahçesi gibi bakıyor açıkçası.
Ya bağlama.
Yani kesinlikle mesela geliyor buraya bahçeyi sulamak için sağ olsun bir saatlik tekrar dönüyor. Yani onlar sulanacak yani böyle kendinden orada. <laughs> Tabii bu taraf Güney Eziler Köyü Jandarmalık gördüğünüz gibi. Hem de şöyle güneş ışığından daha fazla faydalanalım. Dediğim gibi aslında hakikaten iyiymiş ama ne olacak? Hadi bakalım. Bu ne? Ayva mı?
Armut.
Ay armut.
Topladı onu.
Toplamışsınız. Hiç armut kalmamış. Ay bunu var ya bakın bakın kuşlar yarısını, ay aralarda var ayrıca.
Kuşlar şey
Yarısını yemiş kuşlar yemiş. Afiyet olsun canlar. Ağızlarının tadını biliyorlar ya.
Armut bir daha var, o güzün oluyor.
O güzün oluyor. Güz armutu. Yani bu taraf nar var. Nar nar nar. Yine nar suyu çok faydalı. Eylül, Ekim'de oluyor arkadaşlar. Nar, nar suyu, nar. Ha benim narlı şehriyeli bir bulgur salatam vardı. Demedim mutlaka. Güzel. Bu da şeftali. Yine benim şeftali bahçesi. Çocuğa sorun bu şeftali. Yani bu ama şeftalisi yok. Büyüyecek yani.
Geçen sene.
Geçen senelik. Ha.
Yoğurt o da.
Bakın bakın bizim güller. Ha, burada da su varmış. Arkadaşlar bu suya da Mustafa anlatmıştı bana daha önce bahçesinden vermiş. Hayvanlar gelip bu yörede su içiyorlarmış. Şu karşısı kekik mi? Ha, kekik tarlası bakın. Biçilmiş kekik tarlası ama kekik yok şu an. Kekik de biliyorsunuz hele korona döneminde ne tükettik ne tükettik biz. Yani süper. Buralar, bu taşlar buralar tepede yapmış herhalde.
Hayır, bu sel bastı.
Sel bastı.
Evet.
Ha.
Süper.
Şurayla sıfırdı bak şurayla.
Ne? Sen?
Yer.
Ha?
Ya bu yani 50 santim kadar kum geldi yukarıdan.
Ha, tamam. Kum geldi o kadar. Süper.
Semizotu bak. Dediğin kadar.
Ay semizotu vallahi koparacağım semizotu arkadaşlar. Ay semizotu biliyorsunuz şunlar arkadaşlar semizotu.
Ben yolumu
Ay yok. <laughs> Çok da şey yapmayalım. Yaprakları yoğurtlu, sarımsaklı semizotu. D vitaminine çok iyi geliyor. Kan dolaşımına, her bir şeye. Sağ ol. Teşekkürler. Ben de bunu bahçelerde bizim de böyle domateslerin üzerinde falan çıkardı. Koparırdık. Allah kahretmesin yine. Şimdi bahçeden parayla alıyorum. <laughs> Yani sağ olsun. Şurada yakınlaştırabilir misin? Oraya geçemeyeceğiz herhalde de. Tütün tarlası arkadaşlar. Sigara içmiyoruz. Sigara içmeyelim. Evet. <laughs> Orayı alabilir misin bilmiyorum. Tütünler arkadaşlar çok çok zordur. Tütün işçiliği, tütünler çiçek açmış bakın toplanıyor. Gece saat 8-9'da gidip yani 11-12, ne 8-9, 2'de 3'te geliyorlarmış. Önceden gelip diziliyor ama şu anda eleklerde toplanıyormuş. Özellikle küçük olması sigara içenler sizin için <laughs> yani olması. Yani çok çok ilginç aynı şekilde. Teşekkürler. Biz o semizotlarını alıyoruz tabii. Yoğurtla beraber.
İncir kaldı hocam.
Ha?
İncir.
Ha, incir, incir.
İyi
Ay incir görmedim vallahi incir. Süper. İncir.
Bu da bu sene meyve veriyor.
Bu sene. Yolun üzerine gelirken incir gördüm ben. Onlar daha mı büyük incir?
Nerede?
Buldam, inceken.
He he.
Değil mi? Yani.
Onlar olmuştur belki.
Aynen. Yoktu birazı da bakmadım, inmedim yani açıkçası.
Orası yeter.
Evet, incir, yine incirin faydaları videomu izleyin mutlaka. Oynatma listelerine tıklayın arkadaşlar.
İyi de meyve yok şu anda.
Ha?
Meyve yemiyor iyi de.
Bu yani seneye mi verecek yani?
Bilmiyorum.
Bakalım. <laughs> Ne olursa artık.
Bir tane video çektim. Yaprak belli değil. Küçücük.
Ha.
Şu bak.
Ha.
Bir bak. İşte o bu.
Ha.
İşte.
Ne? Ha şu. Bakın hünnapmış bu da. Hünnap da biliyorsunuz çok çok faydalı. Aynı şekilde işte hünnap ağacı arkadaşlar. Süper. Bu ne?
Kiraz.
Ha?
Kiraz.
Kiraz. Yine kirazın faydaları.
Karaerik.
Zayıflamaya çok yardımcıydı biliyorsunuz. Yine siyah erik çok faydalı.
Evet. Armut bak onda var birkaç tane.
Ha bunda var mı armut? Ah armut var. <laughs> Bak yine şunu çeker misin?
Ee, öyle oluyor diye ondan yiyorum.
Kuşlar yarısını yemiş bunun.
Bak.
Afiyet olsun canım.
Ben şuna bak şuna.
<laughs> Hani ay. <laughs>
<laughs>
Yani kuş beyinli dersiniz ama bakın bakın kuş yarısını yemiş yarısını bırakmış lan, bunun hepsini ye.
Koparmak zorundayız.
<laughs> Koparayım mı armutu?
Tabii tabii.
Nerede?
Kalmaz.
Ha şurada. Oh oh oh. Arkadaşlar gök gibi durmayın. Bana getirmişti daha önce Mustafa bunlardan. Çok lezzetli bir armut. Harika yani şöyle. Evet. Oo.
Kavun.
Bunlar kavun mu?
Kavun.
Kavun. Salatalık gibi duruyor değil mi? Yani zaten aynı cins değil mi? Yani. Bu arada bitti arkadaşlar.
Cennet elması bu.
Ha?
Cennet elması bu.
Ha.
Meyvesi az, çok az.
Cennet elması arkadaşlar, hani böyle turuncu oluyor ya büyük büyük şöyle. Bu da yine koronaya çok çok faydalı. Yani her şey var. Buraya gelin, korona olmayın mis gibi. Yani bakalım şimdi bizi sürprizler bekliyor. Ne yapacağız, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz. Gördüğünüz gibi bahçe böyle bakım istiyor. Elinde devamlı çapa. Ama maşallah Mustafa'nın bahçesi de yani her arabası da çok temizdir. Her şey çok temiz. <laughs> Yani bahçede ot yok, ot yok gördüğünüz gibi maşallah. Bu
Erik aşıladı bana. Vallahi bak kavun burada buraya.
Ay, ay.
Büyümüş.
Bu şey mi? Düğlek değil değil mi?
Vallahi ben bir şey demiyorum, bilemiyorum.
Bilmiyorum. Canım ya. Hadi büyüsen bakalım. Yani sonra yiyelim ondan. <laughs> Tamam mı? Şu elma.
Ha.
<laughs> Koşuyorum falan. <laughs> Elma.
Elma çok olmuş da.
Artık da çok tutmuş herhalde ya. Ay.
Dökülür onun bir kısmı.
Her gün bir elma yiyin, güzelleşin sağlık için. Yeşil elma mı, kırmızı elma mı?
Yeşil o.
Yeşil.
Beyaz o.
Maşallah, yok yok ya. Burada biraz daha büyümüş herhalde. Değil mi?
Ha, tamam.
Kavun. Var mı yine kavunu? Aynısı arkadaşlar burada da var. Ay. <laughs> Canım benim ya, süper. Uy, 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 uy. Burada da var. Şurada. Aynen.
Keleğe benziyor zaten.
Süper. Evet, ha onu diyecektim ben.
O ayva.
Ayva. Ayva çiçeği kaçmış. Yazma. Ay burada bakın ayvalar mı? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? <laughs> Süper yani. O da ayva.
Badem, zeytin.
Badem hangisi?
İşte.
Bu mu? Ha, bu da bademmiş arkadaşlar. Yani düşünün. Yok yok, her şey var burada. Zeytin nerede? Ha, şurada da zeytin. Zeytini biliyorum canım, yani zeytini bilmemem mümkün değil arkadaşlar.
Ayva da güzeldi.
Zeytini. Burası da ayva. Aynı şekilde. Etrafta tütün var arkadaşlar. Etrafta tütün var. Yine domatesler. Bunlar müzik dinliyor gördüğünüz gibi. Karşıda <laughs> sakinleşiyorlar. Mozart dinliyorlar arkadaşlar. Mozart. Şu karşıdan da evet yine kendi emeğiyle yaptığı evi. Harika. Her şey için teşekkür ederiz. Ve çekimlerimi yapan Esma'ya da öpüyorum seni.